Burhan, daha bekleyecek miyiz? Bak kimse yok.
Saadettin Bey lütfen beni idari müdürümüz olarak tanıştırırsanız Şahika Hanım'ın gözünde ilk intiba açısından çok daha iyi olur. İntibalar açısından bakıldığı zaman en ileride benimki olur yani. Fevkalade olur. Çünkü dergi personelini tanıştırmasın beni. Çünkü onlar böyle laubali insanlar. Onlar istemiyorum ben.
Şahika geldi mi kızım?
Saadettin amcacığım.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Ne haber, nasıl keyifler?
Herkesle çok iyi anlaştım. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sen utangaçsındır bilirim ama bizim kızlar çok tatlıdır. Hemen samimiyet kurarlar. <laughs>
Tabii tabii. Hemen kızlarla anlaştık zaten. Ben zaten erkeklerle pek şey yapamıyorum. İnşallah iyi olacak.
Yemek yedin mi kızım?
Yok, niyetliyim.
Hmm, Allah kabul etsin. Peki, hadi görüşürüz. Ha, ha. Bu da idare müdürümüz Burhan Altıntop. Çok değerli bir arkadaşımızdır. Tanışık kendisinden.
Altın Top. Burhan Altıntop. Memnun oldum, çok memnun oldum. Ee, dergi personeli olarak bir aile gibiyizdir.
Sağ olun, sağ olun. İnşallah hayırlısı. Sağ olun Burhan Bey.
Hadi kızım babana selam söyle. Sevgiler.
Baş üstüne, baş üstüne, baş üstüne. Saadettin amcacığım.
<laughs> Şahika Hanım. <laughs> O elinizdeki ne ya?
Lahmacun.
<laughs> Afiyet olsun. Da... <laughs> Niyetli değil misiniz?
Öyle mi görünüyorum?
Yok, ben hani Saadettin Bey öyle dediniz diye ben ondan niyetliyim dediniz.
Ben yerken sen beni mi seyredeceksin ya?
<laughs> O zaman ucundan şöyle bir kıtır alırım ben. Anam!
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Rahat mısın sen? Ben kendime kadar aldım onları, sana mı aldım? Çüş!
Ben özür dilerim de ben altı tane görünce dedim herhalde hepimize mi?
Altı tane kendime aldım.
Hepsini mi?
Lokmamı mı sayıyorsun sen benim ya? Yargılıyor musun sen beni? Bak bitiririm ben seni. Paramla döverim. Piyasadan silerim seni.
Aşk olsun ama ben hiç böyle bir teşebbüs ettim ama ucundan hiç almadım. Yani yemedim yani lütfen.
Bir de yeseydin bari.
Aşk olsun ama yanlış bir noktadan başladık ilişkiye Şahika Hanım. Benim hayatımda en sevdiğim iştahlı kadınlardır gerçekten ama.
Ya ben yemeğimi paylaşmayı sevmiyorum prensip olarak.
Tabii ki. Tabii ki. Herkesin bir prensibi vardır doğal olaraktan.
Emine abla niye arıyorsun? E ütüle dedim ya ben sana. Ya ütüle demedim mi ben sana? Var ya on iki bin dolar verdim o gömleğe. Eğer bir şey olursa çoluğun, çocuğun, torunun, sülalen hepiniz hayat boyu çalışsanız ödeyemezsiniz. Cevap verme bana. O gömlekten bir tane iplik kopsun evine haciz getirtirim ben senin. Hadi be! Yemek yerken oyalama beni.
<laughs> Çok zor personelle uğraşmak bir tabii.